Orta nokta devam ediyor değerli izleyenler. Tümer Metin ve Elvir Baliç'le birlikte Tivibu Spor Stüdyosu'ndayız. Bugün gündüz bölümünde Kayseri deplasmanındaydı Beşiktaş ve mücadeleyi üç iki kazanmayı başardı. Özellikle de e, Valeri İsmail'in skor bir bir iken oyuncu değişiklikleriyle beraber arka arkaya bulduğu iki gol sonrasında Kayserispor'un farkı bire indirmesi derken e, Kayseri deplasmanından üç puanlı döndü siyah beyazlar. Şimdi bir maç sonrasına gidelim. Sonrasında da bu karşılaşmayı değerlendireceğiz.
Of all, it was an important win for.
Önemli bir galibiyet. Bugün iki farklı performans gösterdiğimizi söyleyebilirim ben. İlk yarı bizi tatmin etmeyen bir mentaliteyle oynadık. Ee, Kayseri'ye gelip burada yüzde seksen performansla oynayamazsınız. Bir sonraki maçımızın Fenerbahçe maçı olduğu ve bu maçın önemiyle ilgili tabii ki ben de hissettim futbolcularımızın birazcık orayı düşündüğünü ama bunun için zamanımız olduğunu ve bugün burada Kayserispor maçından dolayı bulunduğumuzu hep konuştuk. Bir sonraki haftaya en iyi hazırlığın bugün burada galibiyet olması gerektiğini hep konuştuk. Ben bugün gösterdiğimiz reaksiyondan dolayı çok memnunum, çok mutluyum. Özellikle kulübenin katkısından dolayı çok memnun olduğumu söyleyebilirim. N'Koudou bugün çok iyi bir performans gösterdi. Bize üç puanı getiren performansı gösterdi. İstatistiklere baktığımız zaman üçüncü deplasman galibiyeti, bu çok yetersiz gerçekten. Yeterli bir sonuç değil Beşiktaş için ama bugün özelinde üç puan aldığımız için mutluyuz. Bir sonraki haftada önemli bir maç varsa daha dikkatli olmanız gerekiyor. Bir ikili mücadele esnasında bir kart görse bu kabul edilebilir, kabul edilebilir bir durum benim için. Burada bir disiplin zafiyet, zafiyetinden bahsedebiliriz. Rosier bizim için çok önemli bir futbolcu. Böylesine önemli bir Fenerbahçe maçında en iyi futbolcularımı, en iyi futbolculara sahip olmak ister her teknik direktör. Bu konuyla ilgili bir çözüm bulacak. Gerçekten çok esnek bir futbolcu olduğunu söyleyebilirim ben. Orta sahanın her yerinde rahatlıkla oynayabilir. Bizim sistemimizde yine şek-, yine aynı şekilde yedi ve on bir numara diye adlandırdığımız iç kanat pozisyonunda da oynayabilir. İlk on metrede dribling halindeyken ilk on metrede çok dinamik, çok patlayıcı bir oyuncu. Bu yüzden de birazcık daha geride kullandık. İlk yarıda iki üç pozisyonda topla çıkışlarında özellikle bizim on numara pozisyonumuza çok yardımcı oldu. Performansını bugün gerçekten harika buldum. Sonlara doğru birazcık yoruldu çünkü başka bir mevkiye onu kaydırmamız gerekti oyunun gidişatı itibariyle ama ilk dakikadan itibaren gösterdiği performanstan dolayı çok memnunum. Larin'in bir kaleciyle karşı karşıya kaldığı bir pozisyon vardı. Orada golü atabilseydik belki çok başka bir hikaye olacaktı. Ama maalesef orada Golü atamadık, sonrasında gol yemiş bulunduk. İkinci yarıda ama çok doğru, çok iyi bir reaksiyon gösterdiğimizi sö- sö- söylemem lazım. Yeni hocanın gelmesiyle beraber işler böyle bir gecede değişmez. Bunun için bir zamana ihtiyaç var. Zamanımız da var. Önümüzde bir sezon başı kampımız olacak. Şu an gelecek için tabii ki bir şeyler düşüneceğiz biz de ama e, önümüzdeki maça odaklanmamız gerekiyor. Önümüzdeki maça en iyi futbolcularımızla oynamamız, en iyi futbolcularımızla çıkmamız gerekiyor.
Oyunun bir bir gittiği bölümde değişiklikleri yaptığımızda hem oyunu kontrol altına alıp hem rakibimizin yapmış olduğu hamleyi görüp ona göre değişiklikler yaptık. Fakat beş on saniye sonra gol yedik. üç birden sonra bile üç üçü bulabilirdik. Var yani. Rakip on kişi kaldığında bile e, vurduğumuz birkaç pozisyonu değerlendirebilirdik. Bizim için kupa maçı öncesi önemliydi. En azından bireysel hataları ve şanssız yediğimiz golleri burada görebildik. Şimdi önümüzde bir lig maçı, daha sonra da burada oynayacağımız kupa maçı var. Tüm amacımız hem şehre hem taraftarlarımıza kupada finali oynayabilmek.
Evet, maç son açıklamalarda böyleydi. Nereden okumak istersiniz karşılaşmayı?
Ee, evet. Tıpkı Galatasaray'daki hedefsiz kapatılan sezon gibi Beşiktaş'ta benzer durumun içinde. Saat dörtte ekran başına geçtiğimizde Torrent'in kadrosunu merak ediyordum. Özür dilerim.
İsmail'in.
İsmail, Valerien Ismael'in kadrosunu merak ediyordum. Ee, o da bugün Larin'le başlayıp Vida'nın yokluğunda Serdar'a görev verip son haftalarda oynatmaya devam ettiği Emirhan'ı yine on birde başlatarak öyle bir on birle çıktı. Ee, ve maçın ilk yarısı Valerien Ismael adına muhtemelen sezonun geri kalanı için önemli bir data olacak. Neden söylüyorum bunu? Sonra bir N'Koudou değişikliği ve oyunun içinde fark eden bir e, unsur oldu. Bununla beraber de sanıyorum Beşiktaş için en doğru tabir, geçen sene takım oyunuyla, bütün takım oyunun içindeki bireysel performanslarla gelen şampiyonluk bu sene önce Sergen Hoca'yla, peşine Önder Karaveli ile, şimdi de Valerien Ismael ile oyuncuların bireysel performansıyla değerlendirebileceğimiz bir takım hüviyetine büründü. Neden söylüyorum bunu? E, iki golle tamamladığı maçtan sonra güllük gülistanlık her şey, e, girilen pozisyonlar, Alanya maçı için konuşuyorum. Girilen pozisyonlar müthişken Ee, Beşiktaş'ta girilen pozisyonlar değerlendirilmişken, santraforunuz iki gol bulmuşken e, bugün kenardan gelen bir oyuncunun katkısıyla bulduğunuz iki gol ve maçın o dakikaya kadar, yani N'Koudou ilk, ilk golünü yapana kadar olan bölümde de oyunun neredeyse mutlak hakiminin Kayseri olduğunu söyleyebiliriz. Ondan sonra işin şekli bambaşka değişti. Ta ki Montero atılana kadar. Ondan sonra da skoru koruma ve oyunu bitirebilme duygusuyla biraz geri yaslandı Beşiktaş. Kayseri'nin daha atak olduğuna şahit olduk. Ama benzer yerden sıkıntıları var. Torrent'le Valerien Ismael'in. Oyuncuların performansı çok etkili kılıyor kendi gidişatlarını. Kayıp sezonlarda da büyük takımların gösterdiği oyuna riayet, e, motivasyon ya da oyunda belirleyici faktör olabilecek konsantrasyon gibi değerler de büyük takımlarda daha fazla dalgalanma gösterdiği için anlık performanslara muhtaç oluyorsunuz. Bugün Larin sahada yok. Batshuayi sahada yok. Kenardan bir oyuncu geliyor. Uzun zamandır oynamamanın verdiği açlıkla bir penaltı yaptırıyor. Bir tane Atiba'nın attığı topu golü, gole çeviriyor ve galip dönüyorsunuz. Aynı şeyi haftaya yapar mı N'Koudou? Orası kocaman bir soru işareti. Çünkü mevcut kadronun içinde geçen sene kariyer sezonunu oynayan oyuncuların bu seneki dalgalanması biraz daha önceki iki hocanın değişiminde ve Valerien Ismael'in gidişatında yön verecek etken olsa gerek. Ee, sonuçta rahat bir takıma karşı ve iç sahada iyi sonuçlar elde edebilen bir takıma karşı, Hikmet Hoca'nın takımından bahsediyorum. Kazanılan üç ikilik galibiyet. Önümüzdeki hafta bir derbi oynayacakken takıma bir moral, bir e, Nevzat Demir tesislerine bir hava ve daha rahat çalışma imkanı getirir. Rosier'in yaptığı iş değil. Montero'nun sarı kartı, ikinci sarı kartı biraz dirsek var gibi. Orada e, bir şey diyemem. Bugün çok sıkça tartışıldı Wellington, Mehmet Yam mücadelesi.
Hı hı. Penaltı pozisyonu.
Bence bence e, Wellington dengesiz kaldı. Mehmet Yam'ın eli var gibi gözüküyor pozisyonda ama orada bir stoper daha güçlü ayakta durması lazım. Pozisyonunu kaybettiği için, sonra da eliyle kestiği için penaltı kararı daha doğruymuş gibi geldi bana. Serdar oynadı Vida'nın yokluğunda. Zaman zaman oynasın, ee, işte Necip'i stopere devşireceğinize neden Serdar'ı oynatmıyorsunuz diye konuşmalarımız oldu. Bugünkü performansı golü bulmuş olmasına rağmen karşısında etkili bir santrafor varsa biraz sırıtan bir Serdar olduğunu söylemeliyim.
Çok önemli bir maça çıkacak Valerien Ismael. Bence Valerien Ismael'in Beşiktaş'taki geleceğini etkileyen de maç olacak. Ölçü maçı olacak Fenerbahçe maçı. Bakalım nasıl bir kadroyla, nasıl bir tasarrufla oyuna
Zaten maç sonu içinde e, biraz Fenerbahçe maçına da işaret etti ve Rosier'in de gördüğü sarı kartı eleştirdi.
takım hazır. Ya disiplini çok ön planda tutan hoca olarak ifade ettiler. Orada öyle almıştık bilgileri. Rosier'in yaptığı hakikaten iş değil. Evet. Doğru ifade. Yani bir ikili pozisyon olur, kayarsın, bir sarı kart çıkar anlarım ama oyun durmuşken yaptığı hareket önünde bir derbi maçı varken hakikaten ister istemez sorgulamaya muhtaç geliyor. Muhtemelen bir yaptırımda bulunacaktır Valerien Ismael.
Bakalım. Hocam ilginç bir maç oldu. Şöyle ilginçti aslında.
Hı hı.
Beşiktaş otuz dokuz kez Kayserispor ceza sahasına girmiş. Kayserispor'da yirmi üç kez Beşiktaş ceza sahasına. Yani aslında maçı izlemeyen birine baktığınızda sanki orta sahalar yok gibi maçta.
Tam öyle.
Bilmiyorum.
Hı hı.
Öyle miydi?
Ya aslında bu maç için çok şey söylenebilir. Ee, o kadar çok ince detayları da var ki. Ee, gerçekten e, çok enteresan bir maç oldu. Tabii bu Valerien Ismael geldikten sonra e, bazı şeyler yani kadro açısından ya da sistem açısından değişiklik, değişikliğe gittiğini gördük. Bu üç dört üç sisteminden sürekli ısrar etmesi. Bugün de gördük. Ee, şimdi e, şöyle söyleyebilirim. Beşiktaş e, üçlü defanstan başlayalım. Wellington, Montero, Serdar. Bugün baktığımız zaman özellikle defansif anlamda o kadar çok hatalar oldu ki özellikle ilk yarıda e, şunu gösteriyor. Ya Beşiktaş'ın çok fazla vakit olmadığı, yani Valerien Ismael geldikten sonra antrenmanları yaptığı antrenmanlardan bu sistem üzerinde çalışma ya çok fazla vakiti olmadığını ya da gerçekten bu oyuncuları bu sisteme alışamadığını gösteriliyor, gösteriyor. Yani bugün defalarca maçta gördüm. Yani pozisyon açısından o kadar hataları yapılıyor ki e, mesela ikinci golde zannedersem e, bir pozisyon var. Keşke buradan görebilsek. Yani uzun top atıldıktan sonra sağ tarafta Kayseri'nin oyuncuları da içeride içeride bu üçlü e, Montero orta sahada duruyor. Sağ tarafa Wellington duruyor. Penaltı, penaltı yaptırdığı pozisyondan. İçeride Rıdvan duruyor. Yanında Serdar duruyor. Yani o kadar enteresan bir pozisyon ki ben de bir anda dedim ki yani Beşiktaş ne, ne oynuyor? Yani gerçekten ne oynuyor? Defansiften baş, başladığın zaman Rıdvan ve Rosier Bu sistemde başladığından beri özellikle bugünkü maçta o kadar bariz gözüküyor ki Rıdvan'ın hücuma mı katılayım, defansta mı durayım, nasıl durayım gerçekten belirsiz.
Aynen. Aynen.
Yani e, bu sistemi içerisinde gerçekten alışamadığını gösteriyor bence. Rosier de aynı şekilde. Rosier ne kadar biraz daha tecrübeli olsa da Rıdvan'ın belki birkaç pozisyonu oldu orta e, hücum anlamda. Ama o kadar e, boşluk vardı ki özellikle o kenarlar, kenarlardaki Beşiktaş defansif anlamda. Orta sahada baktığımız zaman Emirhan, Atiba. Emirhan ilk yarıda iyi oynadı. Bence Emirhan tek e, orta sahadaki oyuncu, yani diken, diken giden, dikine giden oyuncu. Hatta bir iki tane pozisyon evet. yakaladı, gitti sağ ayağına vurdu. Gerçekten çok etkili. Ama yine bu sistem içerisinde bana göre Atiba ile beraber Emirhan'ın biraz daha kaleden uzak kalması bunu gerçekten yıpratıyor. Çünkü çok fazla efor sarf ediyor. Defansif anlamda kapatmaya çalışıyor, sağdan kaymaya çalışıyor, soldan kaymaya, kaymaya çalışıyor. Hücum anlamda etkisi azalıyor. Ben böyle...
Mesela Alex Teixeira'nın oynadığı pozisyonda hiç oynatmadı Emirhan'ı on bir
Evet.
Evet, evet.
başladığında. Sanki orada daha etkili olabilir gibi.
Aynen öyle. Ben de öyle düşünüyorum.
Biraz daha çizgiden içeriye doğru süzülebilir.
Evet.
Evet. Orta sahada orada bir sıkıntı oldu Beşiktaş'ta. Hücuma gelince, hücum gelince e, üç dört bir iki gibi oynadı. Yani Larin evet. e, şey e, Ghezzal'ın arkasında oynattı. Larin'in ve Batshuayi'ni. Hatta Batshuayi sol tarafta oynadı. İlk başta bir baktım. Yani kimin nerede oynadığını e, gerçekten şaşırıyorsun. Orada bir uyumsuzluk olduğunu gördüm. Tamamen ikinci yarıda ne değişti? Bana göre işte bu yapılan değişiklikler de Tümer'in dediği gibi bir N'Koudou girdi, maçını bitirdi. Ama genel anlamda baktığım zaman yani şu net bir şekilde oldu. Beşiktaş bu kadroya göre bu sistem oynaması gerçekten çok zor. Yani bugün karşısında başka bir takım olsa, yani Hikmet Hoca'nın aslında bana da hocalık yaptığı döneminde hücumu seven bir teknik direktör. Çalıştırdığı takımlarda özellikle şimdi Kayseri ile ilgili baktığımız zaman çok hücumu seven, hani üç sıfır öne de geçse dört üçü kaybedebilir. <laughs> Yani Hikmet Hoca'nın <laughs> felsefesi bu. Yani hiç böyle geri çekilmeyen ve en önemlisi neden bunu kaynaklandı ben de çok merak ediyorum. Oyun disiplinde çok çabuk kopan bir takım Kayserispor. Mesela bugün de çok gördük. Bir baktık hücuma gidiyor, üç kişi dört kişiyle aralarında büyük bir fark. Bunu da çok büyük bir etkisi vardı ki bugün Beşiktaş kazandı bana göre. Yani karşısında biraz daha disiplinli bir takım olsaydı, o boşlukları biraz daha farklı değerlendirebilirseydi bugün Beşiktaş emin emin ol e, galibiyeti zor görürdü.
Ki Kayserispor öne geçtiği maçlarda en fazla puan kaybeden takım Süper Lig'de.
Bir de çok evet, bir de çok sıkıntılı bir e, stoper tandemi var.
Sonradan oyuna giren Uğur'u da katalım içine.
Evet.
Bugün kötü bir gün, kötü bir günündeydi
Ya yaptırdığı penaltı çok kötü bir penaltı.
Aynen.
bugün Uğur. Sonradan oyuna girdiğinde. Ama baştan başlayan hem Macit Hüseyin'i hem de o Mert, bak yani bir, bir stoperin böyle meziyetleri olmaz.
Mert.
Bir stoper, stoper nasıl duracağını bilir, nerede çift ayak üstünde yakalanmayacağını bilir, top kenara gitti mi nasıl pozisyon alacağını bilir. İkisi de çok zaaf veren. Buna rağmen buldu. Mesela Larin'le pozisyon buldu. Mert'i izle orada mesela. Sana söyledim bugün geldiğimde. Larin'in bulduğu pozisyonda. Adam golü yapacak, hala yan hakemle offside mı değil mi tartışması yapıyorsan. Ya sen bir koş, bir müdahale etmeye çalış da ondan sonra zaten bozdun offside'ı. Ee, yine de Hikmet Hoca'nın takımı sezon için söylüyorum. Şimdi yarı final oynayacaklar evet. Kupada. Öyle ya da böyle iyi iş çıkardıklarını sezon içinde çok kırılmalar yaşadılar. Seyirci baskısı oldu, bırak dediği oldu Hikmet Hoca'ya falan.
Doğru.
Bugünkü görüntüleri çok kötü görüntü değildi. Onur'u çok beğendim, o sağ beklerini.
Haftalardır üzerine durduğumuz isimlerden biri.
Hem iyi oynuyor, bugün bugün çok etkili oynadı bir de. Ee, Hikmet Hoca'ya da şöyle söyleyeyim. Sanki Kayserispor takımının da anlıyorum neden oynatmadığını Emrah'ı. Oynatsan dert, oynatmasan dert. Ama Emrah'lı görüntüsünün de değiştiği bir garanti. Şimdi Emrah'a biraz özgürlük alanı verebilecek bir sistemi oluşturması lazım evet. Hikmet Hoca'nın.
Biraz böyle Ghezzal gibi ya da Kerem gibi.
Biraz salacaksın Emrah'ı yani. on kişiye sorumluluk yükleyip Emrah'ı bir serbest bırakacaksın.
Evet. Hocam bir şey diyecektiniz herhalde.
Bir de çok önemli bir detay daha söyleyeyim, onu unutmadan. Bugün bilmiyorum fark ettiniz mi şeyi oynarken. Beşiktaş on kişi kaldı. Necip'i aldı, stoper de koydu değil mi? üç tane stoper tekrar oldu. Bak on kişisiniz. üç tane stoper. Emirhan'ı sol çekti.
Aynen.
Rosier kaldı sağ tarafta. Ortada kim kaldı sadece?
Atiba.
Atiba. Yani tek başına Atiba, Atiba orta sahada. Bunun için söylüyorum. Biraz daha dirençli, biraz daha e, yani kalite mi diyelim? E, Kayserispor takımı olsaydı orta sahada tek başına kaldı. Ben ne beklerdim? Hani on kişi yine de orada bir dörtlü yaparsınız. İşte ortaya atarsın.
Necip'i belki ortaya atarsın. Atiba'nın yanına.
İşte ya Emirhan çıkartıp Necip'i.
Ha, iki tane dörtlü koyarsın
Evet.
Bravo.
böyle önlü arkalı.
dört dört bir.
Yani dört dört bir işte falan.
Evet, dört
Hani
Aynen.
dört bir gibi.
beklerdim onu. Bir baktım tekrar üçlü. Büyük bir cesaret. Yani bugün üç puan, <laughs> üç puan alması bence Beşiktaş yani şey yapmasın, e, ne derler? Hani çok iyi oyunu oynadık da bugün üç gol N'Koudou çıktı sahneye ama o kadar zaafları var ki bana göre bu sistemle nasıl, çok merak ediyorum Fener'e karşı nasıl olacak.
Alda, aldanmasın diyorsun. Evet, tam da bir referans maçı